Hoş geldiniz. İnancın, ışığın ve ilahi uyumun buluştuğu bir yer. Burada evrenin gizli mesajlarını, Tanrı'nın fısıldadığı işaretleri ve ilahi olanın yolumuza nasıl güzel bir şekilde rehberlik ettiğini keşfediyoruz. Burada geçirdiğiniz her an tesadüf değil, ruhunuzun uyandığının, daha yüce bir şeye çağrıldığının bir işareti. Öyleyse benimle derinlere dalın. Derin nefes alın, kalbinizi açın ve ilahi enerjinin içinizden akmasına izin verin. Burada olmanız kaderinizdi. Hiç düşündünüz mü? Adınız bir şekilde gökler tarafından mı seçildi? Bazı isimler, özellikle de kadim ve derin köklere sahip olanlar kutsal bir titreşim taşır. Tanrı'nın büyük planında gerçekte kim olduğunuzu ortaya koyan ilahi bir işaret. Bugünkü videoda genellikle seçilmiş kişilere ait olan Türkçe isimlerin ardındaki gizli manevi kodları açığa çıkaracağız. Bu isimler yaygın değildir. Ruhunuzu doğrudan ilahi amacınıza bağlayan bir frekans taşırlar. Benimle kalın, kalbinizi açın ve adınızın Tanrı'nın seçilmişlerinden biri olmanın işaretini taşıyıp taşımadığını birlikte keşfedelim. 1. Alp, Kahraman. Alp ismi ilahi cesaret ve koruma enerjisiyle titreşir. Bu titreşimi taşıyanlar genellikle ruhsal savaşçılar olarak seçilirler. Bunun fiziksel güçle hiçbir ilgisi yoktur, daha ziyade başka bir kaynaktan geliyormuş gibi görünen içsel bir cesaretle ilgilidir. Kendi bacakları titrese bile savunmasızları korumaya ve gerçeği savunmaya çağrılırlar. Tip bir kahraman gibi hayatın devleriyle korku, adaletsizlik, şüphe yüzleşmeye mahkumdurlar. Kibirle değil, saf bir kalp ve sarsılmaz bir inançla kazanırlar. Adınız Alp ise veya Alp adında birini tanıyorsanız, bunun sadece bir tesadüf olmadığını bilin. Bu, cennetin bu ruhu bir güç sütunu olarak gördüğünün, birçoklarının yolunda koruyucu bir ışık olmak üzere seçildiğinin bir işaretidir. İkinci Ayla, ayın ışığı. Ayla ismi, kader ve sezginin ışığıyla parlar. Ayın etrafındaki ışık halesi gibi bu ismi taşıyanlar karanlık zamanlarda parlamak üzere seçilirler ancak etkileri incelikli ve derindir. Ayla'nın gücü keskin değildir. Ayın sessiz gücüdür, gelgitleri yönlendirir ve yolu sessizce aydınlatır. İçsel bir bilgelik, ilahi olanla neredeyse büyülü bir bağ taşırlar ve bu da gizli olanı görmelerini sağlar. Onlar, kaosa dinginlik ve karmaşaya berraklık getirmek için çağrılmış ruhlardır. Adınız Ayla ise ruhunuzun sezgisel bir ışık feneri olmak ve başkalarını sessizce daha yüce bir amaca geri döndürmek için seçildiğini bilin.
3. Emre, Vizyoner dost. Emre ismi manevi gerçeğin ve derin bir bağın titreşimiyle yankılanır. Emre, arkadaş veya yoldaş anlamına gelir ancak manevi düzeyde vizyon sahibi ilahi bir elçinin enerjisini taşır. Bunlar, dünyayı daha derin bir düzeyde deneyimlemeye mahkum seçilmiş ruhlardır. Başkalarının görmezden geldiği gerçekleri kavrarlar ve çevrelerindeki dünyayı uyandırmak için yakıcı bir tutkuya sahiptirler. Manevi adaletsizlik karşısında sessiz kalamazlar. Kalbin bildiği ama zihnin açıklayamadığı şeyleri dile getirmeye çağrılırlar. Adınız Emre ise buraya tesadüfen gelmediniz. Seçilmiş bir alev, şefkatin koruyucususunuz ve dünyaya birbirimizle ve ilahi olanla olan bağımızı hatırlatmak için gönderilmişsiniz. Defne, dayanıklı zarafet. Defne ismi, yani Defne, saflığın, zarafetin ve ilahi dayanıklılığın kutsal enerjisini taşır. Antik çağlarda Defne, zafer ve onurun simgesiydi. Manevi olarak bu titreşime sahip olanlar barışın taşıyıcıları olarak seçilmişlerdir. İyileştirme ve besleme gücüne sahip, nazik, neredeyse algılanamaz bir güç taşırlar. Yolculukları genellikle sessiz bir adanmışlıktır. Zorluklarla karşılaşabilirler ancak bunlardan acıyla değil, silahsızlandırıcı bir zarafetle çıkarlar. Defne adındaki kişiler başkalarına ilahi merhameti hatırlatan bir dinginlik yayarlar. Eğer adınız Defne ise ruhunuz manevi zaferin enerjisini gittiğiniz her yere uyum ve şifa getirecek göksel bir armağanı taşır. 5. Fatih, İnancın Fatihi. Fatih ismi, kelimenin tam anlamıyla dağları yerinden oynatan ilahi zaferin, liderliğin ve inancın enerjisini taşır. Bu sıradan bir isim değil, bir ifadedir. Bu ismi taşıyanlar, belirsizlik ve korku içinde başkalarına rehberlik etmek üzere seçilmiş ruhlardır. İnançları pasif değildir, aktif bir güç, manevi bir fetihtir. Yuşa arketipi gibi manevi nehirleri geçmeye, imkansızlık duvarlarını yıkmaya ve yalnızca Tanrı'nın vaadiyle yönlendirilen yeni topraklara girmeye çağrılırlar. Başkalarına ilahi zamana güvenmeleri için ilham verirler. Eğer adınız Fatih ise, ruhunuz ilahi amacın izini taşır. Rehberlik etmek, manevi savaşları kazanmak ve dünyaya Tanrı yanınızda yürürken hiçbir duvarın önünüzde duramayacağını göstermek için seçildiniz. 6. Bilge, Bilge, Bilge ismi, ilahi bilgeliğin, dürüstlüğün ve illüzyonları aşan bir berraklığın enerjisiyle titreşir.
Bu ismi taşıyanlar hakikat yolunda yürümek üzere seçilmiş kadim ruhlardır. Sınanırlar, çoğu zaman dürüstlüklerinin sınandığı durumlarla karşılaşırlar ancak kaynağı olan sarsılmaz bağları sayesinde korunurlar. Bir an düşünün. Bilge ismindeki kişiler keskin bir ayırt etme yeteneğine sahiptir. Yüzeyin ötesini, dramanın ötesini, meselenin özünü görürler. Kitaplardan değil, ilahi olanla doğrudan bir bağlantıdan gelen bir bilgelikle yönlendirilirler. Adınız Bilge ise, ruhunuz bir hakikat feneri ve adil bir danışman olarak seçilmiştir ve dünyaya Tanrı'nın bilgeliğinin her zaman galip geldiğini hatırlatır. 7. Ozan, İlahi Ozan. Ozan ismi, kehanetsel bir titreşim, ilahi vahyin ve dile getirilen hakikatin enerjisini taşır. Ozanlar, ruhun ozanları, şairleri ve hikaye anlatıcılarıdır. Vizyonlar, sezgiler ve ruhsal algılar edinmek ve en önemlisi bunları dünyanın anlayabileceği bir şekilde tercüme etmek üzere seçilmiş ruhlardır. Sözlerinin ağırlığı vardır. İyileştirebilir, uyandırabilir ve dönüştürebilirler. Ozan adlı kişiler, umutsuzluğun olduğu yere umut getirmek ve dünyaya güzellik ve sanat aracılığıyla ilahi vaatleri hatırlatmak için kutsal bir çağrı hissederler. Adınız Ozan ise, ruhunuzun ışık ve gerçeği söylemek üzere seçildiği anlamına gelir. Siz ilahi bir elçisiniz, cennet ve dünya arasında bir köprüsünüz. 8. Zeynep, değerli mücevher. Zeynep ismi, sadakat, bağlılık ve ilahi lütuf enerjisini taşır. Değerli mücevher anlamına gelen bu ismi taşıyanlar, başkalarının hayatlarında umut ışığı olarak parlamak üzere seçilmişlerdir. İncil'deki Rut gibi bilinmeyen veya zorlu yollarda bile sarsılmaz bir cesaret ve bağlılık gösterirler. Sadakatleri yalnızca başkalarına değil, kişinin kendi inancına derin bir bağlılığıdır. Ve bu bağlılık yalnızca kendisi için değil, etrafındaki herkes için de bir bereket kaynağı haline gelir. Zeynep isimli kişilerin kutsal bir amacı vardır: beslemek ve ilham vermek. Adınız Zeynep ise bu, ruhunuzun ilahi olanın gözünde paha biçilmez değerini dünyaya hatırlatmak üzere seçildiğinin bir işaretidir. 9. Yusuf, ilahi takdirin zaferi. Yusuf ismi güçlü ve evrenseldir ve Türk kültüründe ilahi takdirin, sabrın ve nihai zaferin enerjisini taşır. Bu ismi taşıyanlar denemeleri berekete, zorlukları ise gelişim fırsatlarına dönüştürmek üzere seçilirler. Kutsal metindeki Yusuf gibi sık sık zorlu yolculuklarla, ihanetlerle veya karanlıkta uzun süre bekleyerek karşı karşıya kalırlar. Ancak inançları tam da bu anlarda şekillenir. Yaşamları Tanrı'nın zamanlaması ve rehberliğinin bir kanıtıdır.
Yusuf isimli kişiler, mücadeleyi berekete, acıyı da amaca dönüştürme yeteneğine sahiptir. Adınız Yusuf ise bu ruhunuzun imkansızı dönüştürmek üzere seçildiğinin bir işaretidir. Yükselmeniz, refaha kavuşmanız ve dünyaya Tanrı'nın lütfunun en derin gölgelerde bile her zaman mevcut olduğunu hatırlatmanız için ilahi bir rehberlik alıyorsunuz. 10. Aslı. Gerçek Gerçek Aslı ismi, özgünlük, asalet ve orijinal gerçeğin enerjisini taşır. Gerçek veya özgün anlamına gelen bu titreşim, zorla değil, saf dürüstlükle liderlik etmeyi seçen ruhlara aittir. Uzun süre yalan bir hayat yaşayamazlar. Evren onları sürekli olarak gerçek benliklerine geri iter. Kadın peygamber Deborah gibi doğuştan gelen bilgelik ve ayırt etme yeteneğiyle liderlik ederler. Sadece oldukları gibi davranarak kaotik durumlara netlik ve denge getirirler. Başkalarına kendi özgün gerçekleriyle bağlantı kurmaları için ilham verirler. Adınız Aslı ise bu ruhunuzun bir ışık rehberi, bir inanç önderi ve özgün olma cesaretinin ilahi bir güç olduğunun canlı bir hatırlatıcısı olarak seçildiğinin bir işaretidir. Adınız ister Alp, ister Ayla, ister Emre, ister kalbinizde yankılanan başka bir isim olsun, titreşiminizin eşsiz ve amacınızın ilahi olduğunu bilin. Adınız bu listede olmasa bile buraya kadar izlemiş olmanız gerçek bir işarettir. Bu, daha derinlere bakmanız, kendi adınızın taşıdığı enerjiyi hissetmeniz ve ruhunuzun seçildiği misyonu onurlandırmanız için bir çağrıdır. Sen bir tesadüf değilsin, ilahi olanın bilinçli ve sevilen bir ifadesisin. Işığınızın bugün bizimle parlamasına izin verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu video kalbinize dokunduysa lütfen bu mesajı duyması gereken biriyle paylaşın ve aşağıya yorum yapın. Adınız listede miydi? Veya kendi adınızın taşıdığını hissettiğiniz manevi anlam nedir? İlahi ışık yolunuzu aydınlatsın. Bir dahaki sefere kadar.